Merhaba, bugünkü konumuz cari işlemleri altında yer alan müşteri işlemleri. Carilerimizden yani müşterilerimizden aldığımız çeklerin veya senetlerin tüm süreçlerinin işlendiği ve takip edildiği modüldür. Modülün sağlıklı ilerleyebilmesi adına işlemler arasındaki hiyerarşik dengeye mutlaka dikkat edilmesi gerekmektedir. Alacak çeki kartı, kayıt altına alınan tüm çeklerin gördükleri hareketlerle birlikte listelendiği ekrandır. Bu ekran çekin gördüğü işlemlere bağlı olarak da otomatik olarak da olan bir ekrandır. Belge izleyici alanı burada yer alan çalıştır butonu tıklayarak veya CTRL-J kısa yol tuşuyla aktif edebildiğimiz ve daha önce kayıt altına aldığımız çeklerin tamamının listelendiği alandır. İlgili çek üzerinde gelerek çift tıkladığımızda seçmiş olduğum çekin bilgileri otomatik olarak ekranıma dolacaktır. Çekime ait cari hareketlerin işlem tiplerini sırasıyla görüntüleyebildiğim, tutarlarını görüntülediğim, çekimin müşterimin kendisine mi yoksa müşterisine mi ait olduğu bilgilerini görüntüleyebildiğim, aynı zamanda tutar bilgilerinin yer aldığı, durum bilgisi yani carimin kayıt olarak girdiğim çekine ait işlemini ilk nerede başlattığı ve şu anda en son hangi durumda olduğu bilgileri yer alır. Kayıt bilgileri ise ilgili çekin kim tarafından kayıt altına alındığı ve değiştirildiği tarihleri bilgilerinin yer aldığı alandır. Muhasebe fişi çekimin hareketlerine bağlı olarak görmüş olduğu fiş kayıtlarının görüntüleyebildiğim alandır. Aynı zamanda çekime ait varsa bir fotoğraf görüntü alanı da ekleyebilirim. Belge işlemleri alanımsa çekimin kayıt altına aldığım belgelerine ait tarihler, evrak şekilleri, hangi cari ile ilgili işlemlerinin gerçekleştirildiği, tutar bilgilerinin yer aldığı alandır. Özetle alacak çeki kartı çekime ait tüm girmiş olduğu işlemlerin detaylı olarak listelendiği tek bir ekranda görüntüleyebildiğim alandır. Alacak çeki kartı bu şekilde.